Birinci Murad dönemi Orhan Gazi'nin vefat ettiği ve birinci Murad'ın tahta geçtiği bin üç yüz altmış iki ile bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında geçen yirmi yedi seneyi kapsamaktadır. birinci Murad'ın yirmi yedi senelik hükümdarlığında hem Anadolu coğrafyası hem de Balkanlarda fetih hareketleri hız kazanmıştır. Bir Anadolu beyliği olan Karamanoğulları ile olan mücadelelerin başladığı bu dönemde bir diğer beylik olan Candaroğulları Osmanlı Devleti kontrolü altına girmiştir. Rumeli'de ise Edirne fethedilmiş yeni başkenti olarak ilan edilmiş. Bunun yanı sıra Rumeli coğrafyası için önemli merkezler olan Filibe ve Gümülcine Osmanlı Devleti hakimiyeti altına girmiştir. bir. Murad dönemi siyasi gelişmelerin yanında askeri, mali ve idari alanda da bir dizi gelişmelere sahne olmuştur. yirmi yedi yıl süren bu dönemde Yeniçeri Ocağı'nın temelleri atılmış, Topçu Ocağı kurulmuş, defterdar, kazasker gibi atamalar gerçekleşmiştir. Rumeli'de artan fetih hareketleriyle aynı zamanda iskan politikasına hız verilmiş ve merkezi Manastır'da bulunan Rumeli Beylerbeyliği kurulmuştur.